Merhaba, hoş geldiniz. Günlük hayatımızda zeytin dalı veya zeytin dalı uzatmak gibi terimleri ve deyimleri sıkça duyuyoruz. Peki zeytin dalı, zeytin dalını uzatmak ne anlama geliyor? Birden fazla anlamı var hem eski ahitte hem de Yunan mitolojisinde. Gelin hep birlikte hem resim yapalım hem de zeytin dalı ne anlama geliyor onu öğrenelim. Bunlardan birincisi eski ahit mitolojisi demiştik. Bu kaynağa göre Nuh peygamber, Nuh peygamber zamanında tufan biraz durulduktan sonra geminin güvertesinde bir tane beyaz güvercin uçurmuş ve bu beyaz güvercin bir müddet sonra ağzında bir tane zeytin dalıyla gemiye geri dönmüş. Gemide bulunanlar tufanın bittiğini ve suların çekildiğini anlamışlar. Ağzında zeytin dalı olan beyaz güvercin eskiden beri barışın sembolü olarak anıla gelmiş. Tabi bu tufan bittikten sonra, yani Nuh tufanı bittikten sonrasında suyun üstünde beliren ilk nesnenin zeytin dalı olduğu, bu tanrının önce sinirlenip yok etmek istediği insanlığa olan öfkesinin daha sonradan geçtiği ileri sürülüyor. Tufandan çıkan ilk nesne olan zeytin dalının tufandan kurtulan insan ve hayvanlarla kurulacak olan yeni hayatın simgesi olduğu düşünülüyor. Yani zeytin dalı yüzyıllardır barışın simgesi olarak kullanılan bir semboldür. Bir diğer anlamı ise Yunan mitolojisinde yer alıyor. Zeytin dalının barışın ve zaferin bir sembolü olarak kullanılması milattan önce beşinci yüzyıla ve antik Yunanistan geleneklerine dayanıyor. Batı kültüründe barışı veya zaferi simgeleyen bir semboldür zeytin dalı. Yunan mitolojisinde zeka, sanat, strateji, ilham ve barış tanrıçası olarak anılan Athena, Athena'nın sahibi olabilmek için yine Yunan mitolojisinde denizler ve depremler tanrısı olarak bilinen Poseidon ile yarış içerisinde oluyor. Bu nedenle Poseidon üç dişli mızrağını Akropolis'e saplayarak deniz suyunun fışkırmasına neden olarak şehre sahip oluyor. Athena ise buna karşılık şehre bir zeytin ağacı dikiyor. Mitolojide göklerin, şimşeklerin ve gök gürültülerinin tanrısı olan ve tanrıların babası sayılan Zeus'un başkanlığını yaptığı, tanrı ve tanrıçaların huzurunda kurulan mahkemede yeryüzüne daha güzel bir hediye verdiği belirlenen Athena haklı bulunuyor. Böylece bölgeye zeytinin ilk getirilişi Athena'ya mal ediliyor. Buna benzeyen bir diğer anlamı ise yine Yunan mitolojisinde yer alıyor. Bu mitolojiye göre Zeus Kendisine en değerli hediyeyi veren kişiye kentin koruyuculuğunu vermeyi vaat etmiş ve bir yarışma düzenlemiş. Yarışma sonucunda denizlerin tanrısı Poseidon, Zeus'a uzak diyarlara ve başka kıtalara dahi uçarak gidebilen ve savaşta asla yenilmeyecek bir at armağan etmiş. Athena ise Zeus'a zeytin ağacı hediye etmiş. Dünyanın en güzel hediyelerini veren Athena ve Poseidon'dan birini seçecek olan Zeus, dünyanın en uzak bölgelerine gidebilecek yenilmez savaşçı bir at ile zeytin ağacı arasında seçimde zorlanmış. Ancak Zeus ile diğer tanrı ve tanrıçalar zeytin ağacı karşısında büyülenerek tercihlerini zeytin ağacından yana kullanmışlar. Mitolojiye göre Poseidon bile zeytin ağacından etkilenmiş ve aralarındaki çekişmeye rağmen zeytin ağacının üstünlüğünü kabul etmiş. Poseidon'un pozitif tavrı ve sebebiyle Athena zeytin ağacından bir dal kırarak Poseidon'a vermiş ve aralarındaki hasımlık zeytin dalının güzelliği karşısında yok olmuş, barış gerçekleşmiş, kentin koruyucusu unvanını alan Athena'nın adı Atina kentine verilmiş. Yunan mitolojisine göre zeytin dalı uzatmak deyimi bu hikayeden gelmektedir. Tüm bunlara dayanılarak Antik Yunanistan'da gelinlere zeytinden yapılan bir taç giydirilir ve antik olimpiyat oyunlarında birinciler zeytin dalıyla ödüllendirilirmiş. Yunan oyun yazarı Aristofanes'in Barış adlı eserinde tüm tanrıçaların en yücesi barış tanrıçası İrini'ye göre zeytinin oldukça değerli olduğu belirtilir. Benzer şekilde zeytin dalı Roma İmparatorluğu dönemindeki sikkelerde de İri'nin niteliklerinden biri olarak yer almaktadır. Ünlü düşünür ve felsefeci Aristoteles, milattan önceki yıllarda zeytin ağacını daha geniş kapsamda ele alarak yetişmesini bir bilim olarak nitelendirmiş. İzmir doğumlu olan Homeros ise zeytinyağını sıvı altın olarak tanımlamış. Ve son olarak yaptığı reformlarla Atina demokrasisinin temellerini attığı kabul edilen Atinalı devlet adamı ve şair Solon yine milattan önce zeytin ağacının korunması için ilk kanunları yapan kişiymiş. Helenistik çağda zeytin ağacı kutsal sayılıyor ve bu ağacı kesenler ya ölümle cezalandırılıyor ya da sürgüne gönderiliyordu. Yani tüm bunları günümüzde karşılaştırırsak ne kadar güzel anlamlar var. Koruma duygusu var, bilinç düzeyi var. Bir ağacı kesmenin cezası ne kadar fazlaymış. Şu an ise bir ağacın ne yazık ki hiçbir şekilde kıymeti bilinmiyor. Ne yazık ki diyorum. Gerçekten hiçbir şekilde bir ağacın kıymeti bilinmiyor. Bırak bir ağacın kıymetini bilmeyi, ormanların dahi kıymetini bilmiyoruz. Burada parantez içine ekleyebileceğimiz o kadar çok şey var ki, hem de o kadar çok şey var ki. Keşke o bilinç düzeyine ulaşabilsek halk olarak. Bunu temenni ediyorum. Halk olarak bilinçlenmemiz gerekiyor.
İngilizce kelimemize de buna yer verelim o zaman. Barış istemek veya zeytin dalı uzatmak deyiminin İngilizcesi hold out the olive branch so to someone. Beni izleyip ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.